Lastiklerimizi falan da kontrol edelim. Otobüsçü olmak çok zor. Ulan koskoca otobüste muavin de yok arkadaşlar. Muavin hasta olmuş. Onun için ben de tek başıma sefere çıktım. Abi yolcular kek istiyor falan, veremiyorum yani. Otobüs mü süreyim, kek mi dağıtayım? Sinir stres sahibi olduk. Kalkış saatimiz de geldi arkadaşlar. Buradan namaz kılmak isteyenler vardı. Onun için otobüsü mescide çektim. Şöyle ben bir anons yapayım. Tokat Seyahat'in değerli yolcuları, otobüsümüzün kalkış saati gelmiştir. Lütfen yerlerinize gelmeniz rica olunur. Koskoca otobüsle ben ilgileniyorum. Muavin hasta. Allah'ım ya Rabbim. Yolcularımız var mı bir sıkıntı? Teşekkür ederiz. Ne demek hanımefendi, sizler için her zaman en iyisi için uğraşıyorum. Herkes tam diye düşünüyorum. Şöyle ben bir sayayım arkadaşlar. Bakayım şöyle şöyle. Yanında eksik olan varsa söylesin. Kaptanınız olarak konuşuyorum. Yola çıkıyoruz. Aydın bismillah arkadaşlar. Şöyle bir otobüsümüze geçelim. Kontağımızı açalım. Vitesimiz boşta. Haydi bismillah. Oğlum şu otobüsün verdiği sesi, mutluluğu veremeyen insanlar var. Şöyle bir vitesi geri takalım. Arkadan gel gel diye bağıran da yok arkadaşlar. Muavinsizlik ne kadar kötü bir şey. Yapacak bir şey yok. Biz usta şoför olduğumuz için buradan da sağ salim geçeriz. Şuradan bir camı açayım da arkaya da bakayım gelen giden var mı? Haydi bakayım gel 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 gel. Ayol amcayı unuttunuz. Amcayı mı unuttuk? Allah kahretmesin. Eksik varmış arkadaşlar. Koş amca koş hadi. Bak gerizekalı niye beni beklemiyorsun? Hala söyleniyor. Gel dayıcım gel. Ağzına sıçtıran namaz kılıyordum. Ben niye almadım? Dayı muavin yok saydım da yanında kimse de eksik var demedi. Cinlerim üzerine salacağım. Ben nasıl unutuyorum lan? Geç dayı, Allah'ım yarabbim. Şöyle bir kapılarımız örtekli arkadaşlar. Şuradan bir çıkalım. Ne yapayım, muavin yok falan, amcayı unutmuşuz. Sen nasıl otobüs şoförüsün? Hiçbir ikram yok. Gelmişim beni burada camide unutuyorsun. Dayı muavin yok yani. Muavin olsa bu işleri falan hepsini o ayarlıyor. Vallahi kardeşim böyle bir şey olmaz. Seni şikayet edeceğim. Senden otobüs şoförü mü olur? Tamam dayı, nereye şikayet ediyorsan et. Allah'ım yarabbim, zaten sabahtan beri dayının çenesiyle uğraşıyoruz duruyoruz kardeşim. Bizim bu çektiğimiz ne? Otobüs şoförü de olmak zor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çeşit çeşitli insanlarla uğraşıyorsunuz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah kardeşim, az kalsın beni unutuyorlardı. Ama sen hala söyleniyorsun dayı, ne diyorsun ya? Kaptan fazla havalanma. Otogara girdiğinde ilk unutulan sen olacaksın. Vay be dede, sende de böyle güzel sözler var mıydı ya? Ne sandın oğlum, ben eski jetçilerdenim. Vay be arkadaşlar, dayı duyuyorsunuz mu? Dayı jetçiymiş. Şuradan da şöyle bir retarda çekerek inelim. Burada bir çevirme varmış. Kolay gelsin amirim. Otogara da yaklaştık zaten, gidelim yolcularımızı indirelim. Ben şöyle bir otobüsümüzü göstereyim. Görüyorsunuz mu? Tokat seyahat. Keyif sürüyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Yine bizi nereden izliyorsanız yorumlarda yazın. Bakın otobüsün arkasında ne yazıyor? İleride güzel günler göreceğiz demişlerdi. Daha kaç kilometre gideceğiz? Mazot kalmadı. Ey maşallah, şuna bak be. Şehir içine de geldik arkadaşlar, birazcık yavaşlayalım. Sayın yolcularımız, lütfen eşyalarınızı toplayın. Kaybolan eşyalarınızdan veya unutulan eşyalarınızdan biz sorumlu değiliz. Sus lan gerizekalı, az kalsın ben unutuyordum. Dayı kafayı bana taktı arkadaşlar. Allah'ım yarabbim, adam hala söyleniyor. Bakayım otogar neredeymiş? Buradan soldan devam edeceğiz.
Vallahi çok yorucu bir yolculuk oldu arkadaşlar. İnsanlarla uğraşıyorum. Bir de arkada dayı var. Vallahi ben seni uğraştıracağım gerizekalı. Sana bir şikayet edeyim de aklın başına gelsin. Tamam dayıcım bir şey demedik. Sen ne güzel namaza göttüm. Daha ne istiyorsun? Ha gerizekalı namaza göttün de ben niye namazda unutuyorum? Unutmadık dayı yani muavin olmadığı için karıştırdım. Olur mu? İnsanız yani sonuçta. Vallahi kardeşim ben bilmem. Ben seni insan hakları mahkemesine şikayet edeceğim. Nereye şikayet ediyorsan hep değil. Sanki bilerek yaptım. La telefon çalıyor arkadaşlar, bakayım. Ben seni birazdan arayayım. Şimdi dayı zaten şikayet edeceğim falan dedi arkadaşlar. Ondan sonra telefonla konuşuyoruz diye de şikayet eder. Ederim tabii kardeş. Biz burada can taşıyorsun sonuçta. Böyle şeyler yapman olmaz. Otobüs girişte buradan arkadaşlar. Kolay gelsin amirim. Buradan şöyle bir güzelce geçelim. Haydi bakayım. Oy şunun yaylanması falan var ya, fiziklere efsane. Bizim peron neresi acaba arkadaşlar? Otobüs benim değil. Arkadaş rica etti. Onun yerine sefere çıktım. Aha burası galiba arkadaşlar. Şöyle güzelce bir yanaşalım. Aydın bakayım sayın yolcularımız, son durak aydın geçmiş olsun. Şöyle güzelce bir çekelim, kapılarımızı da açalım. Oh sonunda geldik arkadaşlar, kapılarımızı da açtık, yolcularımız gidiyor. Aydın evladım, Allah'a emanet. Görüşürüz dayıcım, Allah'a emanet. Şöyle abi çek el freni de kapat kontağımızı da. Ben şu arkadaşı bir arayayım bakayım ne diyormuş. Alo, beni aradıydın, yoldaydım açamadım.
Abi parti yapıyoruz İstanbul'da, gelecek mi?
Parti mi oğlum, ben otogara geldim, işim gücüm var, hem de arabada yok bende.
Abi kesin gelmen lazım. Efsane manita ortamları var.
Ne diyorsun lan sen? Tamam ben bir araba bulayım, ona göre sana dönüş yapacağım.
Tamam abi, bekliyoruz. Aydın görüşürüz.
Görüşürüz aslanım, eyvallah. Allah'a şükürler olsun, sağ salim geldik arkadaşlar.
Haydi kalkıyor kalkıyor kalkıyor, sola sola geriye düşün, kalkıyor kalkıyor.
Otobüsümüzü perona yanaştırdık. Akşama parti varmış. Patronun arabasını isteyip partiye mi gitsem?
Diyarbakır yolcusu kalmasın, kalkıyor kalkıyor kalkıyor.
Zaten bu otobüs yarın yola çıkıyor. Ben şu patronla bir görüşeyim de inşallah arabasını verir.
Ay oradan İstanbul'a gideceğiz.
Arkadaşlar patrona yalvardım yakardım, en sonunda arabasını bana verdi. Bu kadar yolun muavinsiz geldim kardeşim. Bir zahmet versin. Arabanın anahtarını verdi. B M W anahtarı arkadaşlar. Bakalım araba nerede? Yani bizim patron da kötü arabalara binmez arkadaşlar. Şöyle ben bir tuşuna basayım. Aha lan orada. Oy bizim patronun arabası B M W X altı mıymış? Şuna bakın arkadaşlar, kırmızı kırmızı, sana kırmızı ne güzel yakışıyor. X altı ile partiye gidiyoruz abi, daha ne olsun, şuna bak be. Maşallah yorumlarınızı alırım arkadaşlar. Araba tam bir canavar. Dışı sizi içi beni yakar. Aydın bismillah çalıştıralım. Oy sese bak. Tam bir saplamacı arabası. Bununla partiye giderim. Öyle bir hava atarım ki arkadaşlar. Şuna bak, yolda böyle bir canavar gidiyor. Hay Allah razı olsun bizim patrondan. Şöyle bir otogardan çıkalım arkadaşlar. Arabayı dıştan göstereyim. Şuna bak be. Bugün de şans yüzümüze güldü arkadaşlar. Patron vallahi iyi tarafından kalkmış. Şuradan bir çıkacağız. Aydın kolay gelsin amirim. Şöyle bir arkadaşlar arabanın altı sürtmesin. Gerçi kocaman jip sürtmez. Ulan var ya bizim patron da rahatlığını keyfini biliyor arkadaşlar. Şu arabaya bak, bu kaçmasan lan böyle. Canavar tam bir saplamacı arabası. dört çarpı dört aydın bakayım yapıştır.
Ulan şuna bak be, sol şeritte aha aha saplaya saplaya gidiyor. Vallahi arkadaşlar otobüsteki dayıdan sonra X altıya binip gazlamak efsane iyi geldi. İstanbul'a doğru çıktık, yapıştırdık gidiyoruz kardeş. Haydin bakayım, bas lan bas, sol şeritte aha aha saplaya saplaya gidiyoruz arkadaşlar. yüz altmışı da gördük. Ey maşallah yüz yetmiş, bakalım araba kaç basıyor. Uy iki yüzü de gördü oğlum, sen ne diyorsun, arabaya bak be. Ey maşallah, canımdan değil cezadan koruyorum kardeş. Emanetin canı az olur demişler arkadaşlar. Yavaşlayalım ki arabaya bir şey olmasın. Patronun güvenini boşa çıkarmayalım. Adam yani emanet etti arabasını. Normalde kimseye vermez arkadaşlar. Şuradan da şöyle makas ata ata girelim. Haydi bakayım tırcı dayı devam et. Abi giden de sol şeritte, gidemeyen de. Ben de buna tutuluyorum, buyur. Ama siz ne yapıyorsunuz? Biri bana bunu anlasın arkadaşlar. Şunlara bak, konuşa konuşa gidiyorlar. Yani bu arabaya binince birazcık gaza geliyor arkadaşlar. Yani gaza gelmekte haklıyım. Şuna bak, yolda şöyle bir canavar gidiyor ya. Ulan otobüste geldiğim yolların hepsini B M W X altıya geri dönüyor. Araba insanı öyle bir gaza getiriyor ki arkadaşlar, bastıkça basasınız geliyor. İleride yine güzel makaslık aralar var. Şöyle aralardan girelim, saplaya saplaya gidelim. Patronun arabası kardeş, boru değil, önüne gelene saplayarak gider. Ey maşallah arkadaşlar, bununla var ya İstanbul'a çok hızlı gideriz. Şuna bak, iki yüz yirmi ile gidiyor. Arabanın bakışları da bayağı bir sinirli arkadaşlar. Şuna bak, kırmızı kırmızı, ne güzel gidiyorsun sen böyle. Sol şeritten aka aka gidiyoruz arkadaşlar. Ceza yersek de zaten bize giren çıkan yok, patrona giren çıkan. Açın bakayım araları, ben geliyorum. Şuralardan da şöyle güzelce bir girelim arkadaşlar. Makaslara gel be. Gemi gibi arabayla X altı ile makas ata ata saplaya saplaya gidiyoruz kardeş. Araba, kamyon, tır, otobüs ne olursa olsun kullandığımız her şeyin hakkını veriyoruz. Bana gelmiş diyor ki biz bu işin kitabını biliyoruz. Lan oğlum sizin bildiğiniz okuduğunuz kitabı biz yazdık, hayırdır? Bunu da şöyle güzelce bir aralardan falan girelim arkadaşlar. Burada yol çalışması var, bayağı bir trafik var ama sıkıntı yok. Biz aralardan falan şöyle makaslarımızı ata ata güzelce arabayı dans ettire ettire gideriz. Buradan geçer mi? Geçer tabi. Koskoca arabayı nereden geçirdik? yüz seksenli, iki yüzlü arkadaşlar makaslara var yani, böyle bir şey yok. Baba adam yol bile veriyor bize kardeşim, verecek tabii canım. Arkada böyle bir canavar geliyor. Hem de sinirli sinirli bakışlarıyla. Partide de gideriz böyle güzelce koparız, kafamızı dağıtırız. Oy, yanlaya yanlaya da gidiyoruz kardeş, biz daha ne yapalım? Önce tampon yapıyoruz, sonra saplıyoruz. Uzun süredir de böyle videolarda lüks araba sürüyordum arkadaşlar, çok hoşuma gitti. Vallahi kardeşim bu ne de böyle, ya dedemin Toros'unu sürüyor ya Broadway sürüyor. Ama en sonunda X altıya da bindik arkadaşlar, makaslarımıza devam ediyor de gidiyoruz. Arkadan da müzik açtım, gördüğünüz üzere kopa kopa gidiyoruz. Evet, biz yavaştan videomuzu sonlandıralım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Modlarda emeğe geçen herkesin eline emeğine koluna sağlık. Gidelim de İstanbul'daki partide güzelce bir eğlenelim. Bizim de eğlenmeye hakkımız var kardeş. Yapacak bir şey yok.
Haydi arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar sonunda partiye gelebildik. Oğlum şuralara bak ya, adamlar ne güzel havuzlu evlerde oturuyor. Vallahi hayatta size güzel. Bizim jip de burada, şunun duruşuna bak be. Adamlar kopuyor. Yani böyle bir zengin partisine de X altı ile geldim arkadaşlar. Ey maşallah, kop bakayım haydi, dıp tıs dıp tıs, müzik son ses. Baba hareketlere bak arkadaşlar, böyle dans mı olur lan? Ey maşallah, bak dönüyor da yılan yap kendini, aydın bakayım oğlum. Ne demişler, akıllı olup dünyanın kahrını çekeceğine deli olup sefasını süreceksin. Adamlar ne güzel eğleniyor. Vallahi böyle de bir ortama ihtiyacım varmış. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs. Haydi bakayım. Lan sen ne yapıyorsun? Oğlum nereden geliyor lan? Ey İsmail abi sen ne yapıyorsun? Vallahi kardeşim partiye geldik, ne güzel eğleniyor. Sen nasıl eğleniyorsun İsmail abi? Millet burada tıp tıs tıp tıs oynuyor, sen orada oturmuşsun. Vallahi kardeşim bizden geçti artık. bin altı yüz seksen beş yaşındayım ben Oğuzhan. Vay be İsmail abi, sana bunu yapan hayat bize neler yapmaz. Şuna bak, adam sahnenin tepesine çıkmış. Burada da D J var arkadaşlar. Müzik son ses açmış, herkes kopuyor. Evet, partiye de geldiğimize göre videomuzu kapatabiliriz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğenirseniz de sevinirim. Birazcık daha müzik son ses kopalım biz. Aydın görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.